Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Genel tekrar testimizin çözümlü videosudur. Cevaplarımızı kontrol edelim. Birinci soruda gösterişle aldatmak, bir şeyi iyi gibi göstermek, kandırmak, yanıltmak. Birini kandırmak veya ikna etmek için dil dökmek, birçok sebep ileri sürmek. Bir konuda anlaşarak aynı yönde konuşmak, söz birliği etmek. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamalardan herhangi birini karşılayan bir deyim kullanılmamıştır? A seçeneğinde ne inatçı adammış, bir evet demek için bin dereden su getirtti bana. Evet, bin dereden su getirmek deyimi ikna etmek için dil dökmek ikinci cümleyle uyuştu. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. B'de ağız birliği etmeli, hep birlikte savunmalıyız kendimizi bu olayda. Yine ağız birliği etmek deyimi bakalım. Bir konuda anlaşarak aynı yönde konuşmak, söz birliği etmek üçüncü cümleyle örtüştü. Dolayısıyla B'yi de eledik. C'de gerçek yüzü ortaya çıktı. Meğer bugüne kadar göz boyamış. Göz boyamak da deyimi de arkadaşlar ilk cümleyle gösterişle aldatmak, bir şeyi iyi gibi göstermek, kandırmak, yanıltmak anlamında. C'yi de eledik. D'de bazı siparişlerin üstüne kalem çekmek zorunda kaldım. Kalem çekmek, üstüne kalem çekmek deyiminin anlamı yukarıda verilmemiş. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. İkinci soruda soru kısmını okuduğumuzda bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır diye soruyor. Mecaz anlam yukarıda tanımını da vermiş. Akla gelen ilk anlamına gerçek anlam, gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak sözcüğün kazandığı yeni anlama mecaz anlam diyoruz. Yaşamda kötümserlere mi yoksa iyimserlere mi daha çok gereksinim duyarız? Gereksinim duymak yani ihtiyaç. Burada temel anlamda, gerçek anlamda kullanılmış. Bence kötümserlere, çünkü kötümserler her tür durumun, olayın insanı kötümserliğe sürükleyecek özelliklerini bulup çıkarmada ustadırlar doğrusu.
Bunu alışkanlık haline getirmişlerdir. Biz de kimi durumlarda iyimser, kimi durumlarda koşullar gereği kötümser rollerini ister istemez benimseyip oynamaz mıyız? Evet arkadaşlar, cevabımız B seçeneği olacak. Sürüklemek sözcüğünün gerçek anlamı, yani akla gelen ilk anlamı bir şeyi çekerek bir yerden başka bir yere taşımak şeklinde düşünebiliriz. Mesela çuvalı sürüklemek dediğimizde gerçek anlamı olmuş olur. Ama soruda insanı kötümserliğe sürükleyecek özellikleri derken insanı kötümser olma durumunda insanın kötümser olmasına etken olacak faktörleri kastediyor burada. Dolayısıyla B 2 numara B seçeneği cevabımız. Çünkü burada sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır. Sürüklemenin gerçek anlamında öğrenmiş olduk. Üçüncü soruya baktığımızda bu bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Bize yazım yanlışı ile ilgili yukarıda kuralları vermiş. Kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri, ünvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe adları büyük harfle başlar. Akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz. İşte nedir arkadaşlar bunlar? Amca, dayı, hala, teyze gibi sözcükler büyük harfle başlamaz, akrabalık adları. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen ve makam, mevki, unvan bildiren kelimeler büyük harfle başlar. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. A seçeneğinde konuşmada Sayın Vali için ekstra bir hazırlık istiyorum. Evet, doğru yazılmıştır. B'de Rüstem dedemi çok özlediğim için köye gitmeyi tercih ettim. Bakın dedemin D'si küçük yazılmış. Zaten yukarıda akrabalık adının küçük yazılması gerektiğini söylemiştik. Doğru. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz demiş Atatürk. Evet, burada arkadaşlar T Türk özel isim olduğu için büyük harfle yazılması gerekiyordu. Bakın son açıklamada da millet boy oymak adları büyük harfle başlar demişti yukarıda. Cevabımız C seçeneği olacak. D'de de yine yarın Yüzbaşı Hakan Bey. Bakın rütbe adları, kişi adlarından önce gelen rütbe adları büyük harfle yazılacak. Doğru yazılmış yani. Ona da vurgu yapalım. Evet, geçtik dördüncü soruya. Bu metinde Nikola Tesla ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verilmemiştir?
Evet, günümüzde Sırbistan sınırları içinde yer alan Smiljan kasabasında 10 Temmuz 1856 tarihinde dünyaya gelen Nikola Tesla fizikçi, elektrofizikçi ve mühendistir. Aslen Sırp kökenlidir ama Amerika'ya yerleştiğinden Amerikalı olarak anılır. Dünyada bilimi kökten sarsacak buluşlara imza atan Tesla'nın en önemli buluşu elektriğin kablosuz taşınabilmesine yönelik deneydir. Bu deneyini Londra fuarında ispatlamıştır. Evet. A'da tüm deneylerini Londra'da mı ispatlamıştır? Bununla ilgili bilgi yok. Sadece elektriğin kablosuz taşınabilmesine yönelik deneyini Londra fuarında ispatladığını söylüyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Nerede ve ne zaman doğduğu belirtilmiş, neden Amerikalı olduğu belirtilmiş, en önemli buluşun ne olduğu belirtilmiş. Ama A seçeneğindeki bilgi paragrafta belirtilmemiş. Geçtik 5. soruya. Bu cümlede nokta aşağıdaki işlevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır? Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır demiş. Bakıyoruz işte bu nasıl oluyordu arkadaşlar? Birinci, ikinci, üçüncü derken sıra bildiren sayılardan sonra nokta işareti koyuyorduk rakamlardan sonra. Yukarıda böyle bir kullanım yok. B'de saat ve dakika arasına saat ve dakikayı birbirinden ayırmak için kullanılır demiş. Evet, bakın arkadaşımız 9.30'da derken bu amaçla kullanılmış. C'de bazı kısaltmanın sonunda kullanılır. İlk cümle sunumu profesör doktor derken kısaltma yapmış bakın. Profesör doktor derken kısaltma var. D'de C'de D'de tarihlerin yazılışında gün, ay, yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. Evet. Bu da yine üçüncü cümle millet olarak 29.12.2019 derken araya nokta koymuş. Ama A seçeneği ile ilgili bir örnek verilmemiş. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Altıncı soruda numaralanmış sözcük ve sözcük gruplarıyla kurallı ve anlamlı bir cümle oluşumunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş bize. Evet. Cevabımız B seçeneği. Hayat insanın cesaretine göre büyür veya küçülür. Cevabımız B seçeneği olacak. Yedinci soruda bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadelerine yer verilmiştir diye sormuş. Evet, geçiş ve bağlantı ifadelerini daha önceki ders videolarımızda anlatmıştık.
Ama, fakat, lakin, oysa gibi bağlaçlar geçiş ve bağlantı ifadelerini oluşturuyordu. Bunu da paragrafı da okuduğumuzda son cümlede ancak, bakın şurada 4 numaralı cümlede ancak geçtiğini görüyoruz. Ancak bağlacı geçiş ve bağlantı unsurudur. Cevabımız D seçeneği olacak. 8. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde katılmak sözcüğü bir topluluğa girmek anlamında kullanılmıştır? Cevabımız A seçeneği olacak. Sokaktaki çocukların arasına katılıp, yani çocuklar bir topluluk teşkil ettiği için bir topluluğun arasına girmek anlamında, içine girmek anlamında kullanılmıştır. Evet, 9. soruda bir grafik sorusu. Yukarıdaki grafikte Yiğit'in yaz tatilinde yapacağı faaliyetlere ayırdığı zamanların oranları göstermekte. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Evet, grafikteki değerleri incelediğimizde Yiğit yaz tatilinde en fazla bisiklete binecektir demiş. Bakıyoruz %25 oran doğru. Bilgisayarda oyun oynadığı ve film izlediği zamanların toplamı yüzdüğü zaman eşittir. Oyun oynadığı zaman %5 ve film izlediği zaman %15. İkisini topladığımızda iki zamanı topladığımızda yüzdüğü zamana eşit olduğunu, yani %20 olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde tatilde en az yapacağı faaliyet yürüyüş yapmaktır demiş. Hayır, en az neydi? Bilgisayar oyunu oynamak %5. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. 10. soruda yukarıda yer alan soruların cevaplarını aşağıdaki tabloya yazdığınızda 5 numaralı sütunda yukarıdan aşağıya doğru yazan harfler nelerdir? Evet. Birinci açıklamaya göre konuşmada art arda gelen kelimelerden birincisinin sonundaki ünsüzün ikinci kelimenin başındaki ünlüye bağlanarak söylenmesi olayı. Biz bunu arkadaşlar ulama diyoruz. Bir ulama olacak. Sahur yemeği yenilen ve bittiğinde bayram yapılan ay Ramazan. İkinci satır Ramazan olacak. Olmuş veya olabilecek bir olayın yazılı veya sözlü olarak anlatılması. Yani üçüncü satırımız hikaye.
Söylenişlere aynı anlam ve kökleri farklı olan kelimelere verilen ortak isim. Eş sesli. Eş sesli olacak dördüncü satırımız. Ve son olarak herhangi bir konuda yeni ve kişisel görüşler içeren düz yazı türü deneme olacak. Dolayısıyla 5 numaralı sütunda yukarıdan aşağı doğru yazılan harfler bizi B seçeneğindeki harflere ulaştırıyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Yani 5. sütunu yukarıdan aşağı yazan harfleri sormuş bize. B seçeneği olacak cevap. 11. soruda kaç numaralı kutucukta yer alan kelimelerin tamamı terim anlamda kullanılabilir? Arkadaşlar terim anlam neydi? Bilim, sanat, edebiyat, tıp, matematik, astronomi, uzay bilimleri gibi meslek dallarıyla ilgili kelimeler. 4 numaralı cümle çarpma matematikle ilgili, kostüm tiyatroda oyuncuların giydiği giysi anlamında, uyak eş anlamlısı kafiye, Türkçe ve edebiyatla ilgili, ulama yine Türkçe ve edebiyatla ilgili. Cevabımız 4 numara olacak. Burada D seçeneğinde 1 yazmış. Bu 4 olacak arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. 12. soruda yukarıdaki paragrafla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sema'nın uzun sarı saçları vardı. Yemyeşil gözleri öyle sıcak bakardı ki insan içini ısıtırdı. Gülümsemesi çok tatlıydı. Bütün sınıf tarafından çok seviliydi. Arkadaşlarının bir derdi olsa ilk önce o koşardı. Şimdi Sema'nın fiziksel özelliklerinden bahsetmiş mi? Evet. Saçları ve gözleri fiziksel özelliklerine girdiği için neydi arkadaşlar fiziksel özellik? Bir kişinin dış görünüş özelliklerine biz ne diyoruz? Fiziksel özellikler diyoruz. Bu konuda bilgi verilmiş. A'yı eledik. Sema yardımsever birisidir. Bu sonuca ulaşabilir miyiz? Arkadaşların bir derdi olsa ilk önce o koşardı. Evet, buradan da yardımsever biri olduğu sonucuna ulaşırız. B'yi de eledik. Sema'nın hobilerine değinilmiştir. Hobi arkadaşlar bir kişinin ilgi duyduğu, yapmaktan hoşlandığı işlere diyoruz. Burada bu konuyla ilgili bir bilgi verilmemiş. D seçeneğinde Sema'nın lider özelliğinden bahsedilmiştir. Lider özelliği de yok arkadaşlar. Arkadaşları tarafından sevilmesi lider olduğu anlamını içermez. Dolayısıyla bu soruda bir hata olmuş. İki tane cevabı var sorunun. C ve D söylenemez. Evet, bu soruda böyle bir iki tane cevap karşımıza çıktı. Lider özelliği de yoktur. Hobilerine değinilmiştir demiş. Hayır, hobilerine değinilmemiş. Ve lider özelliğinden bahsedilmiştir. Hayır, bahsedilmemiştir. Dolayısıyla C ve D seçeneklerindeki bilgilere ulaşamayız. 13. soruda yukarıdaki paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Evet, hedefi olan insan başarılı olur. Ünlü bir düşünür demiştir ki rotası olmayan bir gemiye, rota yön demek arkadaşlar bu arada, hiçbir rüzgar yardım edemez. Başarılı olan birçok kişinin hayatı incelendiğinde onların çocukluğundan beri bir hedef için çalıştıklarını göreceksiniz. Kendisine hedef koyan insan başarılı olur. Evet, başarılı olmak için planlı çalışmak gerekir. Hedefi olmayan insanlar bir yere varamaz. Varamazlar. Evet. İnsan kendine çocukken hedef koymalıdır. Yukarıdaki paragrafta çocukluğundan beri başarılı insanların hedefi olduğunu söylemiş. Bu sonuca da ulaşabiliriz ama başarılı olmak için planlı çalışmak gerekir demiş. Şimdi planlı çalışmakla hedef koymak farklı kavramlar arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacak. Geçiyoruz 14. soruya. Yukarıdaki paragrafta yazar için aşağıdaki hangisi söylenemez? <clears throat> Hızlıca okuyalım. Sabah horozların sesiyle uyanırdık her gün. Annemin hazırladığı kahvaltıda neler olmazdı ki? Taze sağılmış süt, taze yumurtalar, sıcacık tandır ekmeği, bahçede oyun oynarken o tertemiz havayı içimize çekerdik. Ya şimdi araba sesleriyle uyanıyorum. Makine gürültüleri, kirli bir hava ve bomboş oyun parkları. Köy hayatını çok özlemiştir. Şehir hayatını sevmemektedir. Çocukluğu şehirde geçmiştir. Çocukluğu çok güzel geçmiştir. Arkadaşlar çocukluğuna burada özlem duyduğunu ve çocukluğunun güzel geçtiğini anlıyoruz. Çocukluğu şehirde geçmiştir diyemeyiz. Çünkü zaten şu an içinde bulunduğu durumdan memnun değil. Cevabımız C seçeneği olacak. Yukarıdaki tabloda kaç numaralı satırda bir hata yapılmıştır? Evet, 15. soruda bir numaralı satırda kaygı, eş anlamlısı tasa, zıt anlamlısı endişe demiş. Arkadaşlar kaygının endişe zıt anlamlısı değil, eş anlamlısıdır. Cevabımız A seçeneği olacak. Yani bir numaralı satırda hata yapılmıştır. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, geçiyoruz 16. soruya. Yukarıda fidan dikim aşamaları verilmiş ve bize sıralamayı soruyor. Doğru sıralamayı. Doğru sıralama arkadaşlar C seçeneği olacak. Önce çapa ve kürekle dikilecek fidanın kökünü alacak derinlik ve genişliği bir çukur açın. 2. Çukurun dibine bir miktar toprak, gübre olursa daha iyi olur, İlave edip toprakla karışmasını sağlayın. Sonra bir gelecek fidan tüplü, topraklı ise toprağın dağılıp parçalanmamasına dikkat ederek fidanı düzgün bir biçimde çukura yerleştirin ve üzerine toprak atın. Ve son olarak da arkadaşlar 4 numaralı cümle gelecek. Çukur tamamen toprakla doldurulunca ayak ile fidan çevresine basarak toprağı sıkıştırın ve fidana can suyu verin. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. 17. soruda sıkı sözcüğü yoğun anlamda kullanılmıştır diye soruyor. Evet.
B seçeneğinde sıkı görüşmeler sonucu karara varıldı. Sıkı görüşme arkadaşlar yoğun görüşmeler sonucu anlamına geldiği için cevabımız B seçeneği olacak. A'da ne olur? Artık bugünlerde sıkı giyinmesi, yani üstünüzü kalın giyinmelisiniz anlamında. Sıkı bir yöneticiymiş anlayacağınız, yani zorlu, denetimli bir yönetici anlamında. Sıkı dur yoksa aşağı düşersin, yani dikkat et, güçlü ol, güçlü dur anlamında kullanılmış. Dolayısıyla bize yoğun anlamındaki kullanımını sorduğu için cevabımız B seçeneği olacak. 18. soruda parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine öğrenmeyle alakalı bir babanın çocuklardan beklentisi anlatılmıştı. Cevabımız arkadaşlar C seçeneği olacak. Öğrenilen yeni şeyler insanı değiştirir. Sonucuna, ana fikrine ulaşırız. Bakın paragrafın orta kısmında zaten öğrendiğimiz her yeni şeyin bizi bambaşka bir insan yaptığını ve bizleri tek düzelikten ve sıkıntıdan kurtardığını söylerdi. Evet. Geçtik 19. soruya. Yukarıda parantezle belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisine verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Herkes düşüncelerinde yanılabilir. Fakat aptallar bir, bir türlü düşüncelerinden ayrılamazlar. Arkadaşlar daha önce söylemiştik, bağlaçlardan önce noktalı virgül gelebilir diye. Bakın burada noktalı virgül olacak ve cümlenin sonuna da nokta işaretini koyacağız. Cevabımız D seçeneği olacak. 20. soruda aşağıdaki cümlelerden hangisinde iş sözcüğü ötekilerden farklı anlamda kullanılmıştır? Sakın başına bir iş gelmiş olmasın. Bugüne kadar girdiği hiçbir işte dikiş tutturamadı. Daha önceki işinin ne olduğunu kimse bilmiyordu. Bir iş bulmak için 3 aydır dolaşıyor. Arkadaşlar B, C ve D seçeneklerinde bir fakat A seçeneğinde sakın başına bir iş gelmiş olmasın derken burada başına bir olay gelmiş olmasın anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla farklı olan, farklı anlamda kullanıldığı seçenek A seçeneği olacak. Diğerlerinde meslek, uğraş anlamında ama A'da olay anlamında kullanılmıştır. Evet, testimizi bu şekilde cevaplamış olduk. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalınız.